Evet arkadaşlar merhaba. Sebastian sana da merhaba. Şimdi önceki videolarımızda, çalışmalarımızda majör dizi, maj 7 akoru, dominant 7 ve devamında gelen işte bunlardan oluşan, türetilen dizilerden bahsettik. Ben şimdi minörlerden bahsedeceğim biraz. Bunlardan öncelikle la minörü daha kolay anlaşılsın diye baz alacağım. Şimdi la minör olarak bildiğimiz dizi, genelde insanların aşina olduğu dizi şu. La, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Bunu şey yapıyoruz. Genelde bütün arkadaşlar aşağı yukarı bu kalıbı bilirler. Buradaki sesler minör nasıl elde ediliyor ondan da bahsedeyim. Birinci ses ile, yani diziye adını veren ses ile üçüncü ses arasında bir tam bir yarım ses varsa bu minör bir dizidir. Devam eden. Eğer ki iki tam ses varsa bir diye şeklinde geliyorsa, yani la si do diyez şeklinde geliyorsa bu da majör dizidir. Şimdi bu minör parçalarda işte birçok müzik tarzı, daha doğrusu her müzik parçasının mutlaka bir dizisi vardır. Bu majör veya minördür. O yüzden hakim olmakta fayda var. Bunların içerisinde de en çok üzerinde durulması gereken de benim tavsiyem, naçizane tavsiyem melodik minördür. Çünkü melodik minör gerçekten sihirli bir dizidir. İçinde birçok varyasyonu, ondan sonra içerisinde birçok farklı sesi, farklı tınıyı barındırmakta. Buradaki hemen olaya girelim. Bunu da do majör üzerinden anlatmak istiyorum. Çünkü kısa insanlar genelde melodik minör nedir, nasıl bulunur, ne yapılır falan diye kafalarını fazlasıyla meşgul ediyorlar. Ama çok kolaydır yani buluş şekli. Hemen ben söyleyeyim. Normal majör dizi kalıbını görmüştük. Do majör. Do, re, mi, fa, sol, la, si natürel, do. Si, la, sol, fa, mi, re, do. Melodik minör yapmak için neydi olay? Birinci sesle üçüncü sesi arası bir tam bir yarım olacaktı. Yani mi natürel yerine mi bemol kullandığımızda do majör dizisinde otomatikman melodik minör dizisini elde etmiş oluyoruz. Do, re, mi bemol, fa, sol, la, si natürel, do, si natürel, la natürel, sol, fa, mi, re, do, mi bemol, re, do. Melodik minörün olayı bu şekilde. Şimdi bunların arpejleri var tabi. Do minör, do melodik minör arpeji. Yani bunda hem şeyi de eklemiş oldum şu anda. Do birinci ses, üçlüsü, mi bemol, sol beşlisi, si 7, si natürel, re natürel 9, fa natürel 11, la natürel de 13'lüsü oluyor.
5 telliler için. Melodik minörün olayı bu şekilde. Çeşitli varyasyonlar yapabiliriz tabi. Do, mi, bemol, sol, si natürel, re, fa şeklinde arpej ve bunların farklı farklı ritmik hareketleri de süsleyebilirsiniz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.